Merhaba arkadaşlar, OyunBöyükYeğenim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yapacağız. Yine kasa toplayacağız ama en üst segmentlerden toplamaya çalışacağız. Monitöründen kasasına kadar tek tek bakacağız fiyatlarına, tek tek öğreneceğiz. Şöyle Gaming Gen TR'den bir kasa buldum. Ultima 10400F kasası. Yani müşteri yorum olarak da beğenilen bir kasa. Zaten en üst segment ekran kartları kullanılmış. Gördüğünüz gibi Asus Dual RTX 3060 12 GB'lık bir ekran kartı kullanılmış. Yani ben eğer kasamı almasaydım, bendeki RX 5500 XT 8 GB almasaydım bir ay daha çalışır bunu alırdım. Şöyle geçelim videoya arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kasa böyle. Intel Core i5 kullanılmış. 2.9 GHz'lik 12 MB ön bellekli 6 çekirdekli bir işlemci kullanılmış. Zaten bu kasalara yeterli olan bir işlemci. Çünkü biz buna oyun oynayacağız. Yani oyunlarda yüksek performans almak istiyorsanız, herhangi bir yırtılma olmasını istemiyorsanız bu ekran kartı, yani bu kasayı kullanmanızı öneririm. Burada da Asus Prime H410M kullanılmış anakart olarak. Bu da yeterlidir. En önemli parça olan ekran kartı da Asus GeForce Dual RTX 3060 Overclock özelliği, hız aşırtma özellikli 12 GB'lı bir ekran kartı kullanılmış. Şöyle bunun da fiyatına bakalım. Bunun fiyatı 10.000 lira. Tabi burada stokta ama kimse 10.000 liraya almaz bu ekran kartını. Bunun minimum fiyatı da 8500 TL'dir. Yani 8500 TL'ye bulunabilecek bir ekran kartı. Her şey içindeki fiyatı ise 12.000 TL. Gayet uygun. Çünkü bunu elle toplamaya çalışsanız yaklaşık 13-14 bin liraya gelecektir. Ekran kartını söylediğimize göre hemen aşağıya RAM'e geçelim. XPG'nin 16 GB'lık 2x8 GB'lık RAM'i. SSD'si SanDisk Ultra 3D 500 GB'lık SSD kullanılmış. Bunu 1 TB çıkartabilirsiniz ama 500 GB yetecektir. Kasa olarak Corsair'ın iCUE kasası kullanılmış. 220T RGB'li. Bendeki kasaya benziyor bu biraz da. Şöyle göstereyim. Bunun da normal değeri 1200 TL'ymiş. Şöyle gösterelim kasayı da. Zaten linkleri paylaşacağım. Buna siz de rahatlıkla bakabilirsiniz. Şu an stokta bu hazır kasa, hazır sistem. Güç kaynağı olarak da Supply Corsair CV650 650 Watt 80 artı bronz kullanılmış. Bu da gayet yeterli olacaktır. Bunun zaten ekran kartını YouTube'a yazdığınızda oyunlardaki FPS'i gösterecektir. Onlara da bakarsanız ve burada gördüğünüz yorumlara da tek tek bakarsanız anlayacaksınız bu fiyata en iyi olan kasanın bu olduğunu.
Şöyle buna uyabilecek. Çünkü ekran kartı Nvidia olduğu için arkadaşlar G-Sync özellikli bir monitör kullanmamız lazım. Ben de buldum, hem G-Sync hem FreeSync özellikli bir monitör buldum. Gayet de indirimde, şöyle baktığımız üzere 3500'den 2500 TL'ye düşmüş. Yani eğer ben A3 monitör almasaydım gider bunu alırdım. 27 inç 165 Hz arkadaşlar. Yani yok yok bu monitörde. Gerçekten güzel bir şekilde bu monitörü araştırdım, buldum. Fiyatı da uygun. Diğer sitelerde bunu 3500-4000 bandında bulabilirsiniz. Hem G-Sync hem FreeSync özelliği var. Asus'un bir monitördür. Böyle görebilirsiniz. Ekran çevirmesi var. Ekran çevrilebilir. Böyle de kullanılabilir. Kullanışı var. Sanırım şu alttaki soketi parçası dengesini sağlıyor. Biraz daha geniş yapsaları daha iyi olurdu. Öyle bir eleştiri yapayım. Denge konusunda, ekran titrememesi konusunda. Ama genel olarak bu ekran gayet iyi geldi bana. Hemen ekrandan, monitörden sonra şöyle bir klavye buldum. Bu klavyeyi de normal sitelerde 700-600 bandında buldum. Burada da 579'dan 409'a düşmüş. Piyasadaki en ucuzu 409 TL'ye bulabilirsiniz. Bu da Asus TUF Gaming'in bir ürünüdür. RGB'lidir. Oyuncu klavyesi diyelim. Şöyle benim kullandığım bir fare olan Game Power Ranger 10.000 DPI ile 9 tuşlu Optic Gaming Mouse buldum. Ben de 500'den düşmüştü. Ben de 300 TL'ye almıştım 2 ay önce. Şu an 289 TL. Gerçekten memnun kaldığım bir ürün diyebilirim. Alışması tabii bir hafta sürer oyunlarda. Bir hafta sürdükten sonra alışırsınız. Gayet hoş bir mouse. Mouse'tan sonra kulaklığa geçelim. Bu benim kullandığım kulaklık. Hani önerip önermediğimi söylemeyeceğim. Sadece kullandığımı söyleyebilirim. Bu da 825 TL'den 457 TL'ye düşmüş. Şöyle gösterelim. Bunların da linklerini paylaşacağım. Öneri olarak da şunu önerdim. Asus TUF Gaming'in H7 Core mikrofon oyuncu kulaklığı. Bu biraz daha iyi olacaktır. Çünkü kulaklık gerçekten önemlidir. Hem ses kasmada hem video çekmede mikrofon olarak dahil olarak. Bu da 632 TL en ucuz olarak gösterilmiş. Bunu da önerime koydum. Son olarak webcam. Webcamler arkadaşlar son zamanlarda kameralar hem piyasada bulunmaz hem de kaliteleri pahalı olarak karşımıza çıkıyor. 347 TL'den 291 TL'ye düşmüş. Bu da benim kullandığım bir webcam'dir. En azından görüntünüzde herhangi bir sıkıntı çıkarmayacak bir webcam'dir ve kullanışlıdır. Hemen ekranınızın, monitörünüzün sol tarafına ya da sağ tarafına takarak çeşitli yerlere koyarak bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Böylece arkadaşlar şöyle genel olarak bir fiyat hesapladım. 12.000 lira bu, 2500 lira bu.
Yaklaşık 17.000 TL'ye geliyor ama gerçekten bu fiyata değer çünkü piyasa çok yüksek. Her şeyin en iyisini almanızı istiyorsanız her şeyin en iyisi bu olacaktır. Daha iyileri de var tabii ki ama şimdilik bu sistem yeterli olacaktır bu fiyata. Her şey dahil 17.000 liraya bunu görebilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın 3. videosu da böylelikle tamamlamış olduk. Teşekkürler diliyorum. İyi günler.